Alt katta.
Diğeri de onun aynı yerin ilk katı.
Alt katta.
Onun da bir canı var.
Öldü.
Helal.
Helal nice. Tepemiz dolmuş. Dört numara gibi.
Bir nakta tepeden.
İyisin abi.
Kişi bayağı. İki kişi. Gitti. Gel kanka şey burada.
Evet abi kit kaç tane var ya? Sorma sahip ama.
Aldım. Sana kaç tane lazım?
Bir tane versene.
İki tane.
Abi geldi. Helal.
Smoke'um yok.
Çok lazım.
Holo smoke var mı bizimkilere ya?
Ha.
Can da basamıyorum.
Dur şöyle geriye doğru sürüneceğim ben seninle.
Tamam ben cross'um ev. Dur mu?
Evet abi bende mermi yok. Dikkat et abi.
Nasıl yani? Mermi yok derken? Senin ananın avradı.
Oy!
<laughs> Elim titriyor.
Doğru görmüşüm lan.
Oh.
Harbi görmüşüm.
Hmm.
Helal.
Elim var ya nasıl titriyor, nasıl titriyor.
Yapacağım ben şey yapacağım. Bunları da anlatacağım abi. Bir gün boş bir vakitte bunların hepsini anlatacağım.
Gözlüğü çıkarınca keskinleştirme gitti ya gözümdeki.
<laughs>
Allah.
Burada burada durursak sıkıntıya gireriz. Yukarıda adamları gördün.
Köprüde bir nak var, diğerleri dağda.
Kanka.
Bu nalet olası kanalı etrafını çerçeve yapmamışlar. Bak. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Koşmasınlar, dikkat et.
Ya oğlum kendini de yaktın. Mal değneği ya. Arkadaş işkerde nakken molotof atmak nedir ya?
Abi Vedat abi açıksın adam abi.
Arkamda durdu abi adam.
iki yüz yirmi.
Aa araba geldi size. Kafa geldi abi.
S S S iki. Öldü mü o? Gelen
Bu öldü.
Abi Onur Onur sağ
öldü mü?
Nak biri tepeden.
tepe çok açık.
Tepe mi nak?
On on. Sen de sen de.
Benim bu tarafa geldi, benim yanımda. Rez, rezliyor, arkadaşını rezliyor abi.
Attım flash oynadım.
Vedat abi resmi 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 Vedat abi. Resmi resmi. Helalsin Vedat abi be.
Helal. Smoke smoke her yere smoke her yere.
Smoke. Vedat abi smoke.
İlk beni al abi, benim canım çalışıyor. Vedat abi vurdun onu, vurdun vurdun.
Ben de vurdum bir tane Vedat abi, bir tane ben vurdum.
Helal.
Uzatılmış isteyen var mı?
Yok abi.
Bunu nasıl yaptım lan ben?
Abi altı x.
Sağda durdular araba.
Lastiğini aldım.
Eve girmeyin ha. Evde adam olabilir.
Nak.
Oo ne güzel gözüküyor lan Nak abi.
Girdim girdim bu eve girin gel gel. Varsa da vuracağız
Araba çarp.
Geliyor Vedat abi.
Hayır hayır.
Helal be. Yeni geliyor.
Tam üstümde biri.
Aşırı kötü ya, aşırı.
Aşağısı bitti.
Üst kaldı sadece.
Tut ışık tut.
Abi kırmızı olacak şimdi.
Kırmızı bu ne? Niye burada fare yok? Burada fare yok.
Allah Allah.
Aa,
Abi, Yukarıdayım, Onur Onur.
Sen neredesin?
Onur canavar var.
Abi
Biri bitti Onur Onur. Abi çabuk çabuk. Biri bitti Onur. Onur
Sen neredesin Tekin abi? Seni bulamıyoruz.
Abi tekerlekli sandalyesi var. Koş koş.
Aha burada.
Bismillah bismillah subhanallah subhanallah. Amacımız çalıp çırpmak değil.
Yakıyorum yakıyorum.
Amına kodum beraber.
Ne, neyle yakıyorsun?
Aa yaktım. Sağ kliğe bas abi. Basılı tutacağım.
Tekin aldığına sıçmışsın burada.
Hazırım kitini bas soket bin arabaya.
Okey reisim.
Çok seri yaptık arkamız geliyor.
İki tane eserler it diyorsun.
Ne oluyor abi? Sakin ol. Muzlu
Adam ölmüyor ya. Oğlum bu eserleri benim elime bir de alırsam.
Bak, ar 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 araba geliyor.
Camı kırmadan beni vurdu. Nasıl yaptı bilmiyorum.
Hala vuruyor.
Ben de onu vuracağım ki.
Lan ne oldu?
Ben vurdum. Olur mu?
Vurdum bir tane body shot galiba. Sen mi vurdun onu?
Şey vurdum ama attım.
Ee.
Batamıyor bak sen. M yirmi dört şov.
Geliyor o zaman.
O dikkat et. Oh.
İşte bu.
Abi kaya çıktı ne yapayım?
Siz arkadarsınız abi, siz
Burası açılmış, kapılar açılmış. Dikkat et. Bir tur bait at. Balkonunda. Çakal göstermiyor kendini. Sözde.
Bekle.
Oo!
Ne? What? Gel abi gel.
Abi.